Yasmin, nasıl bir duygu bu? Ne hissediyorsun?
Ay lafla anlatamam. Şimdi içimdeki bu kocaman yük kalktı. Rahatladım sanki, ne bileyim. Hani diyordum ya hep Kayseriliyim. İşte gerçekten öyleymiş. Şimdi bunu hissettim. Kendimi hiç yabancı bir yerde hisset.
Kendini köklerini bulmuş gibi hissediyor musun?
Aynen öyle, aynen öyle. Gerçekten. Artık bir kardeşim var. Artık bir annem var diyebilirim aynen.
Bir annen daha var, evet.
Ve beş sene böyle zorluk çekerek babamı araştırmama değdi. Boşa çıkmadı.
Böyle bir şey hayal edebilir miydin? Yani sen babanı bulmak üzere yola çıktın. Fakat
Bir kardeş edindi.
ve ikinci anne, yani hayat ne kadar tuhaf.
Burada da bir ailen oldu.